Gün ortasında altını konuşuyoruz. Artık altını konuşmadan olmaz. Gerçekten de altın konuşulacak noktaya geldi. Bir yandan işte dünyadaki küreseldeki bu ticaret savaşlarının nereye evrileceğine bakıyoruz. Ee, tabii ki orada büyük bir stres var. Bir yandan da tabii ki Trump'ın e, durmuyor, durmuyordur Trump. E, acaba Powell'ı görevden alacak mı, ne yapacak, kovacak mı e, Fed'i, Fed başkanını? Tüm bunların içerisinde, merkezinde tabii ki altın bu belirsizlik ortamından hiç hoşlanmıyor. Ya da belki çok seviyor diyelim, tam tersi, bir rekor üzerine rekor kırıyor. üç bin dört yüz elli altı şu an altının onsu bu dolarlar seviyesinde, üç bin beş yüzlerden biraz geriledi. Ankara Kuyumcular Odası Yönetim Kurulu Başkanı Timuçin Sönmez'in de ham maddesi tabii ki bu altın. O ne yapsın ya bu kadar pahalandıkça bu iş. Ee, hoş geldiniz Timuçin Bey.
Hoş bulduk Hanım. Teşekkür ederim, bizi konuk ettiniz.
Ee, her seferinde iyi ki geldiniz çünkü konuşmak ve daha da çok konuşacağız gibi görünüyor önümüzdeki dönemde. Ee, her seferinde diyoruz ki ya bu fiyattan alınır mı diyoruz. Sonra bir bakıyoruz ki hay Allah, keşke o fiyattan alsaydık.
Evet.
Bu böyle gidecek mi?
Şimdi biz bu sene şöyle bir motto belirledik. Altının altın yılı diye. Yani son bir senedir altın gerçekten altın yılını yaşadı. Birçok tasarruf aracının önüne geçti. Yani biz çok yüksek faizler var derken bile faizin bile üzerinde bir altın değer artışıyla karşı karşıya geldik. Bizim tabii belli dönemlerde düzeltmeler bekliyoruz. Onları şimdi sohbet esnasında konuşuruz ama uzun vadede altının artmaya devam etmesini bekliyoruz. Sektör olarak bekliyoruz.
Altının artmaya devam etmesi için şu an e, son derece uygun koşullar var. Bu koşullar böyle, bu volatiliteyle devam ettiği sürece artar der miyiz? Yoksa o düzeltmelerle ilgili kafanızda ya da sizin gelecek projeksiyonunuzda nerelerde bağ kuruyorsunuz? Mesela şöyle olursa altın belki biraz geriler gibi mesela o senaryoları dinleyelim sizden.
Şimdi siz aslında çok güzel tespitle başladınız konuya. Trump'ın belirsiz açıklamaları devam ettiği müddetçe bu altın artışını tetikleyici bir etken. Onun dışında jeopolitik sebeplerde Rusya-Ukrayna savaşı, İsrail'in agresif hareketleri, Suriye ve Orta Doğu'daki ülkelerin politikaları, Doğu Akdeniz'deki gaz rezervleriyle <laughs> ve o kadar çok etken var ki.
Say say bitmez.
E, tabii bu
Hayır, bunlar mesela önümüzdeki bir, bir buçuk yılda mesela bu, bu jeopolitik durumlarda bir gerileme bekler miyiz? Beklemeyiz herhalde, değil mi?
yani dönemsel olarak düzeltmeler olacak. O düzeltmelerle birlikte belki altının artışında yatay bir seyir izleyebiliriz. Çok ciddi şeyler olursa geriye düzeltmeler bekleyebiliriz. Bizim en çok düzeltme beklediğimiz nokta Çin'le biliyorsunuz Amerika arasında ekonomik bir savaş devam ediyor. Burada eğer gümrük tarifelerinde veya diğer maddelerde bir uzlaşma olursa üç bin sekiz yüzlere kadar beklediğimiz altın oradan sonra üç bin dolarlara kadar belki bir düzeltme olabileceğini düşünüyoruz.
Hmm.
Ama orada da şöyle bir korkumuz var. Biliyorsunuz T L dolar paritesinde E, dolara ciddi bir baskı var dış ticaret açığımızdan dolayı.
Evet.
E şimdi eğer onstaki düzeltme yaşanırken bu arada T L'de, T L'nin dolar karşısındaki değer kaybetmesi artarsa yine onu absorbe edecek T L yani T L bazında altının çok böyle anormal bir geri gelme hareketi yapmasını T L bazında beklemiyoruz.
Tabii bir altın yeniden Türkiye pazarı için.
Ama ons bazında dünyadaki konjektüre göre bizim de beklentilerimiz var. Özellikle Çin-Amerikan ilişkileriyle alakalı.
Evet.
E, Demin de söylediniz.
Ama tabii bir yandan da do- doların değerini düşürmek gibi de bir politika güdeceğini söyleyen bir Trump faktörü var yani.
E zaten şimdi bu gümrük politikalarıyla birlikte dolar değer kaybedecek ve Amerika'da bir enflasyonist bir ortam ortaya gelecek.
Tabii.
Ticarette bir durgunluk bekliyoruz. Bir de faiz indirim bekliyoruz bu hareketlerde. Özellikle Amerika'da tabii yani bu Fed'den bekliyoruz.
Amerika tarafında Fed'den mi?
Normal şartlarda bu gümrük politikalarıyla ilgili.
Pek Fed'in niyeti yok gibi ama yani tabii Powell e, görevine son verilirse ne olur?
Evet, şimdi o tam oraya bağlayacaktım.
Orada kendine göre birini atarsın.
Şimdi Sayın Trump'la e, Fed Başkanı E, siyasi olarak ya da politik olarak ya da ekonomik olarak aynı yerden bakmıyorlar. Anlaşmazlıklar var. Bu sebepten dolayı görevden alınırsa da tam tersi e, altın daha da artacak.
Yine altın yükselecektir. Uçacaktır hatta belki, değil mi daha da?
E, evet, evet. E, bu bizim beklentilerimiz içinde. O, yani biz eskiden bir bilinmeyenli, iki bilinmeyenli, üç bilinmeyenli denklemlerle uğraşırdık. Şimdi <laughs> sonsuz bilinmeyenli denklemlerle uğraşıyoruz.
Evet.
Onsu bekle, ons beklentilerini belirlemek için.
Buna bu döneme biraz da Trump salgını deniliyor. T R M P yirmi beş <laughs> diyorum ben.
<laughs> Maalesef, maalesef öyle. Ona göre pozisyonları alıp açık pozisyonda kesinlikle meslektaşlarımız kalmasınlar. Çünkü bizim sektörlerimizde artık iş durağanlaştığı zaman diğer sektörlere de kayışlar oluyor.
Evet.
Orada pozisyonlarını hedge etsinler. Onsa karşı açık pozisyonda kalmasınlar uzun bir süre daha.
Kalmasınlar. Şimdi bu gelişmelerden önce de şunu biliyoruz mesela, altında tuhaf tuhaf, yine küreselden gidelim, Türkiye yurt dışına döneceğim. Olaylar da oldu işte efendim, Amerika altınlarını Londra'dan çekti. Bir, bir takım böyle bir altın üzerinden dönen son bir yıldır e, büyük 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 külçe hareketleri falan da oldu. E, neler söylersiniz? Bugünlerin hazırlığı mıydı o? Neydi onlar?
Şimdi şöyle, biz bundan iki yıl önce e, tabii kulislerde altınla bir ticaret e, yapılacak kelimelerini duymaya başladık. Hmm. Özellikle uluslararası piyasalarda kağıda güvenin azalmasıyla birlikte altın eskisi gibi dolar yerine altınla bir ticaret belli ülkeler arasında bunlar gündeme gelmeye başladı. Bunlar
Şu an Fed yetkilileri bile ona dile getiriyorlar yani dolar bu şekilde giderse bir ticaret aracı olmaktan giderek çıktıkça hani burada en şey yer altın olabilir, en güvenilir.
tabii güvenilir, güvenilir liman olarak e, bu düşünülüyor. Bu tetikledi tabii. İkincisi merkez bankaları ciddi...
Ya bir dönem altın üzerinden bir ticarete geçilebilir diyor musunuz o zaman? Var mı o beklenti, o senaryo?
Yani şimdi şöyle, e, aslında olması gereken bu, her şey aslına geri dönüyor biliyorsunuz.
Başlangıç evet, hani şey, evet doğru.
E, köke dönüş e, teorisine bakarsanız bekliyoruz ama şimdi şöyle de bir sıkıntı var.
Köke dönüş.
E, bir taraftan da diyorlar ki rezervler çok azaldı, fiziki altına erişmek imkansızlaşacak. Dolayısıyla sanal ortamda bir altın türevleri olacak.
Türev tarafında.
Yani böyle olduğu zaman e, altının sanal anlamda ilerlemesi coinlerden bir farkı olmayacak. Altı dolu olmayan bir, yani yeni bir adı altın olan coin gibi olacak.
Hmm, altı dolu olmayan yine balonlaşabilecek.
Biz buna çok sıcak bakmıyoruz. E, Merkez bankaları çok ciddi derecede altın alımları yaptı. Bizim Merkez Bankamız da çok doğru hareketlerle çok uzun zamandır aşağı yukarı on bin dolardan sonra biz takibimizde Merkez Bankası altın alımlarına başladı.
Bizimki de yaptı aslında değil mi?
E, tabii biliyorsunuz cari açıkta ve e, en önemli etken elinizdeki döviz rezervleri. Şimdi altında dolarla alınan bir emtia. E, Merkez Bankası rezervini altın yapınca hem dolarını korumuş oluyor hem de dolarına dolar kazanmış oldu.
Evet.
Yani atıyorum otuz üç sene önceki ons fiyatına baktığınızda elli milyar dolarınız varsa rezervinizde şimdi yüz milyar dolar oldu.
Tabii.
Yani şimdi bu ciddi bir hamleydi. E, akıllı merkez bankaları rezervlerini altında güçlendirdiler. En çok altın alan ülkelerden biriyiz. Biz hem sektör olarak hem de bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak çok mutluyuz bu durumda.
Anladım. Ama içeride e, tabii ki ben ithalat yapabilirim diyor. E, fakat dönüyor diyor ki sen şu kadar yapabilirsin. Yani burada bir ithalata kota getirildi. Biraz onun etkilerini de konuşalım. Ne yaşıyorsunuz orada e, Timuçin Bey?
Şimdi şöyle, başlangıçta ciddi sıkıntılar yaşadık. Ben sizin burada programınızda başka bir programda yine kanalınızda şunu söylemiştim. Kota kara borsayı getirir, kara borsa kaçağı getirir, kaçak da kayıt dışını getirir demiştik. O günkü ek, e, hepsini yaşadık.
Getirdi mi?
Yani <laughs> çünkü biz e, özel döneminden beri konvertibiliteye geçilmeden önceki döviz piyasalarını ve altın piyasalarını biliyoruz. Ondan sonraki gelişmeleri çok iyi biliyoruz. E, Bunları yaşadık. Burada şu oldu. Devletimizin o günkü ekonomik şartları, cari açığı, döviz, elindeki döviz rezervlerindeki sıkıntılar, ard arda gelen Türkiye'ye e, politik baskılar yurt dışından ciddi şekilde ekonomiyi sıkıntıya sokmuştu. O gün için hamle doğruydu ama bazı eksik yerleri vardı. Onları karşılıklı müzakerelerle tamamladık. Bizim şöyle, şöyle ihracatta Ee, özellikle dahili işleme rejiminde altının önünü biraz daha e, Maliye Bakanlığı önünü açtı.
Ne yaptınız? Nasıl bir iyileşme sağladınız orada?
İhracat, tabii ihracat yapanlar e, ucuz maliyette altın ithal edebildiler kota harici.
Kuyum tarafında değil mi bu? Ha, tamam.
Dediler ki siz eğer ihracat, tabii şöyle ihracatçıya.
Kuyumcuya açılan bir koridordur bu yani. İhracatçı kuyumcuya.
Evet, dedi ki ihracatçıya sen ihracat yapıyorsan, eğer burada da sıkıntı yaşıyorsan e, altını pahalı alma. Çünkü pahalı olduğu zaman pahalı satmak zorunda. E, yurt dışı alıcısı bunu tercih etmiyordu.
Tabii o da rekabeti, rekabeti engelleyen bir durum.
Bir nebze e, önünü açtı. Arkasından e, kapasite raporu olan üreticilere E, belli bankalardan, e, devlet bankalarıyla süspanse ederek kota harici altın alımının önünü açtı. Kuyum ticaret yetki belgesi olan perakende kuyumculara altın getirdi. Sektörün önünü açacak tedbirleri getirdi.
Tamam, biraz yumuşadı orası yani.
Evet, buradaki konu şu, e, biliyorsunuz bizim cari açığımızda altın ve enerji çıktığı zaman iyi noktalara geldik. Burada o altın ve enerji kısmı, enerjiye çok fazla müdahale edemiyor çünkü sanayi de enerjiye bağlı çalışıyor. Ama altın noktasında biraz müdahale eder de orada talebi azaltıp orada azalan talebi de Merkez Bankası olarak anladığım kadarıyla kendileri doldurarak, evet yani burada hem devleti hem sektörü hem de vatandaş arasında böyle bir uygulamaya geçtiler.
Kendi rezervleri.
Yavaş yavaş rahatlıyor. Ben önümüzdeki özellikle ikinci çeyrekten sonra hazinenin bu konuda altın kotasında da biraz daha iyileştirme yapmasını bekliyorum.
Hı hı.
Yani dış ticaret açığı düştükçe, Merkez Bankası rezervleri artmaya böyle devam ettiği müddetçe
Harcamazsak.
e, tabii yani orada şimdi e, ya, <laughs> biz geleceğe çok fazla fal bakamayız. Olabilecek muhtemel senaryolar üzerinden konuşuyoruz.
Evet.
Yani şu anki senaryolar olağan devam ederse ben devletin kotaları biraz daha rahatlatacağını düşünüyorum.
Peki o kotada bir yumuşama olur. Peki o zaman biraz daha işin e, sizin tarafınıza bakalım. E, bütün bunlar ihracatı e, ne kadar etkiledi? Biz nasıl bir kuyum tarafında ihracat yapıyoruz? Bir de tabii ki herkes gibi sizin de eminim işçilik maliyetleriniz uçtu gidiyor, değil mi? Nasıl bir ortam var kuyumculuk tarafında?
Şimdi şöyle, bunu ikiye ayırmamız lazım. İç piyasa, dış piyasa diye ayırmamız gerekiyor. Dış piyasada mecburen onsun aşırı artmasından dolayı e, işçilikler tamamen dövizle fiyatlandırılmaya başladı. Aslında iki binli yıllardan başlayan bir süreçte işçilikler altınla ölçülüyordu. İç piyasada bu yine devam ediyor altınla ölçülmesi ama e, senede yüzde altmış artım ve altının işçiliklerinin e, altınla sürdürülebilmesi mümkün değil. Orada da bir düzeltmeler olacaktır sektör içerisinde. E, yurt dışında biz işte ilk başta aldığımız yarayı hala düzeltemedik ihracatta. Yavaş yavaş düzeliyor. Biliyorsunuz, evet, orada alıcılarımızın çoğunu biz dünyada ikinci sıradaydık.
Yani o kota döneminin o ilk şeyleri.
İtalya'dan sonra en iyi altın üretici bir sektördük. E, taleplerimiz de çok iyiydi. E, ivmemiz de çok hızlı bir şekilde birinciliğe doğru gidiyordu.
Ne oldu şimdi?
Ama ülkenin genel konjonktürüyle birlikte, ekonomik konjonktürüyle alınan kararlarla birlikte ciddi bir kan kaybettik ihracatta.
Şu an kim mesela? İtalya'dan sonra mı ikinciydik biz?
Yani İtalya'dan sonra ikinci, ikinciliğimiz, ikinciliğimiz devam ediyor ama aradaki makas biraz açılıyor.
Makas açıldı mı İtalya'yla?
Çünkü e, para biliyorsunuz nerede ucuzsa malını oradan alır.
Tabii, tabii.
E, şimdi inşallah bu fuarda biraz toparlanma gördük. İstediğimiz yerde değil ama geçtiğimiz hafta kuyumculuk fuarı vardı, uluslararası fuarımız vardı.
Türkiye'de, İstanbul'da.
Türkiye'de, evet, İstanbul'da. Orada biraz alıcıların yavaş yavaş e, göründüğünü gördük ama tam istediğimiz yerde mi? Maalesef o bıraktığımız yerde değil.
Tabii pazarı bir kere kaybedince tekrar yakalamak kolay olmuyor.
İnşallah
Araya çünkü girecek bir sürü seçenek var, değil mi? En başta.
bu istihdamı da etkiliyor.
Evet.
Başka sıkıntılarımız var.
Ee, İtalyan kuyumcuları o zaman yani bizden çok daha avantajlı bir e, maliyetle mi bu işleri yapıyorlar? Anlamaya çalışıyorum. Çünkü İtalya'da da e, iç, içeride de ithalat e, arttı galiba, değil mi?
Şimdi şöyle, şimdi bizim e, tek sorunumuz kota, işte dünyadaki e, konjonktür, Trump'ın yaptığı hareketler, ons hareketleri değil.
Değil.
Bizim içeride çok önemli büyük bir sorunumuz daha var. Mali düzenlemelerimiz kifayetsiz. Özellikle altın muhasebesine çok hızlı bir şekilde geçmemiz lazım. Hızlı bir şekilde altın artışları var. Elimizdeki altınlar fiyatları yükseliyor. Aslında bu kar değil.
Günlük değişiyor bu arada.
Bu kar değil. Bizde kar altınla ölçülür. Yani bugün bir kilo altını olan bir e, sanayici ya da esnaf altınını bin yüz gram yaptıysa kar etmiştir. Yoksa T L karşılığındaki değer hiçbir şey ifade etmez. T L'ye göre ölçülürsek sürekli e, aradaki şeyle e, kan kaybeder.
Anladım. Zarar yazmak zorunda kalıyoruz diyorsunuz.
Kan, kan kaybeder yani. Onun için hızlı bir şekilde bizim e, altın muhasebemizin çıkartılması lazım.
En büyük beklenti bu o zaman.
En büyük beklentimiz bu. Bu ihracatı da etkiliyor, iç piyasayı da etkiliyor, istihdamda gelişmeyi de etkiliyor. Her şeyin başında en büyük problemimiz bu.
Anladım.
Ve stoklarımızın çok acil bir şekilde güncellenmesi lazım değer anlamında. Yani biz her zaman devletimizle beraber hareket etmeye hazır olan bir sektörüz. Ama makul, mantıklı, canımızın yanmayacağı, devletin de mutlu olacağı çözümleri beraber üretmemiz gerekiyor.
Timuçin Sönmez, çok teşekkür ediyorum. Daha e, geniş bir sohbet için bir kez daha bekliyorum. <clears throat> İşin bir de çünkü sahtecilik tarafı var dediniz değil mi?
Evet, evet.
Çok bir iki cümle alayım, çok kısa. Bitti sürem.
Şimdi şöyle, biz iki bin yirmi beş yılını Sayın e, Darphane Genel Müdürümüz Yasin Bey ile birlikte federasyon olarak e, sahte altınla mücadele yılı ilan ettik. E, Darphane'nin bastığı ürünlerde ciddi şekilde replikaları, taklitleri üretiliyor. Bunlarla ilgili işte iki bin yirmi bir yılında biz göreve geldiğimiz zaman toplantılarda mutlaka e, arzın artmasını gerekliliğini söylemiştik. Sağ olsun hem e, Sayın e, Cumhurbaşkanımız hem de Darphane Genel Müdürümüz buna eğildi. on beş ton gibi bir sermaye artırımı gerçekleştirdi Darphane'de. Arkasından da günlük dokuz yüz kilo olan üretim kapasitemizi şimdi Kartal'da ikinci bir tesisle on sekiz tona çıkarttık. Çok ciddi bir artıştır bu.
Hı hı.
E Y T döneminde bir takım emekliliklerden dolayı istihdamda sorunlar yaşamıştık ama şimdi o açık da kapandı. Yani şu anda devlet altını üretmeye hazır. Bize çok büyük görevler düşüyor. Artık biz de federasyon, kuyumcular odaları, kuyumcular dernekleri olarak bu sahtecilerle bir mücadele başlatıyoruz. Bunda bütün oda başkanlarımız da hemfikir. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın bu kararlarını ciddi şekilde sektör olarak destekliyoruz. Bir de ara sahteciler var. Ürünlerin altın kaplamalı ürünlerini taklit ediyorlar. Orada da hedef kuyumcular.
Kuyumcuları dolandırmak üzerine kurulmuş bir sistem. Onunla ilgili de bir sistem kurduk biz mesela Ankara'da. Bu bazı diğer illerimizde de uygulanıyor. Bir WhatsApp grubumuz var. X bir kuyumcuya sahte altın satmaya gelen tespit ediliyor. Bizim internet kanalımızla bütün kuyumcularımıza bunu gönderiyoruz kendi yapımız içerisinde. Suçun niteliğine göre ya mali şubeye ya da asayiş şube dolandırıcılık ekiplerine bunu aktarıyoruz. Gün içerisinde mutlaka Ankara'ya geleni yakalatıyoruz.
E, tam bir dedektife döndük diyorsunuz.
Yani şimdi bu bir doğal selection, koruma kalkanı şeklinde yaptık.
<laughs> Evet.
Buradan biz emniyet yetkililerine de çok teşekkür ediyorum.
Haklısınız.
Bize çok büyük destek veriyorlar elimizde.
Peki.
Bu sistemi bu şekilde inşallah el birliğiyle bunları da aşacağız.
Kolay gelsin Timuçin Sönmez. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim fırsat verdiğiniz için.
Görüşmek üzere değerli izleyenler. Burada noktalıyoruz.